Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sekiz Mayıs Pazar arkadaşlar. Yine bomba gibi bir bülten var ve biz de e, bir tık analizlerimizi arttırıp bugün tamı tamına on üç tane analiz paylaşacağız. E, gerek Excel'imizden gerekse Excel'imizin verdiği sonuçların bir tık dışına çıkarak kendi yorumumuzu katarak maçlar paylaşacağız. E, ideal oranlar e, bir tık ideallerin daha üstünde bir altmış bir yetmiş gibi oranlar var. E, ve iki maçlık bir yüksek oran sistem kuponu var arkadaşlar. beş küsur oranlı. Onu paylaşacağım. E, lütfen analizlere başlamadan önce abone değilseniz kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız her gün göndermiş olduğumuz e, videolardan haberdar olabilirsiniz. E, hemen şimdi öncelikle analizlere geçeceğim. Ha, bu arada e, maç sormuştuk arkadaşlar. Başakşehir Galatasaray maçı sıfır sıfır bilen bir tane arkadaşımız var. Kendisi bize dönüş sağladı. V I P grubumuza aldık. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. E, bugün herhangi bir maç sormayacağız. Zaten pazar Toto videosunda Fenerbahçe, Beşik, Beşiktaş Fenerbahçe maçını sormuştuk. O sonuçlanınca V I P grubumuza kim bildiyse o arkadaşımızı misafir edeceğiz. Hemen isterseniz başlayalım arkadaşlar. İlk maçımızla. Ha bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bugün bir tane yorum okudum. Bir arkadaşım bir yorum yazmış. İşte boş işler bunlar falandı filandı gibilerinde. Zaten gerek Excel, gerek kendi analizlerimiz, ben değil. Yani bu platformda ne kadar bu konuyla ilgili yayın yapan kim varsa yüzde yüz kesin kazanç, işte ben on maç verdim onda on diyen varsa zaten sakın aldırış etmeyin arkadaşlar. Biraz e, bu arkadaş için söylüyorum onu. Aklı çalışan insanın bu işin şans oyunu olduğunu farkında olur. O yüzden ben böyle e, belli bir nasıl diyeyim, kültür kısmında belli bir seviyede olan insanlar için çok fazla burada dil döküp bu olayı anlatmayacağım. Yani zaten bu tip insanlar kaybetmeye mahkum. O yüzden problem yok. Bunu da söylemiş olayım. Hemen ilk maçımıza bakalım arkadaşlar. Öğlen seansı Metz Olympique Lyon maçı var. Saat ikide Fransa Ligi. Maç sonu iki, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imizin bize sunmuş olduğu seçenekler. Ee, şimdi arkadaşlar Metz Lyon maçında ben bir kere bol gol bekliyorum. Bunu söyleyeyim. İlk yarı gol değerlendirilebilir bu maçta. E, bir buçuk üst zaten değerlendirilebilir. E, karşılıklı gol var da olabilir ama ben burada tek bir tarafa gideceğim ve maç sonu iki buçuk üst diyeceğim arkadaşlar. Tek tercihim, tek ideal tercihim, öyle söyleyeyim. Metz Lyon maçı için iki buçuk üstü bir otuz altı orandan arkadaşlar. Dilerseniz ideal kuponlarınıza bunu ekleyebilirsiniz. İdeal bir tercihtir. İkinci maçımızla devam edelim. üç buçukta başlayacak arkadaşlar Avusturya'dan Klagenfurt Sturm Graz maçı. E, Sturm Graz çok formda. Klagenfurt da evinde fena oynamıyor. O yüzden ben bu maçta gollerin olacağını düşünüyorum. Excel'imizde maç sonu iki, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst ve iki buçuk üst seçeneklerini önermiş. Ee, benim buradan alacağım tercih ne diye soracak olursanız ben bu maç için iki buçuk üst tercihini kullanacağım. Şu an itibariyle bir kırk üç oranı var arkadaşlar. İdeal tercihtir. Değerlendirmek isterseniz siz de kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim. Ee, şimdi bu Excel'i şöyle ben size gösteriyorum. Ekranda görüyorsunuz. Yani ben burada sadece iki buçuk üst tercihini önereceğim diyorum. Yani kullanacağım diyorum. E peki neden maç sonu ilk yarı gol gösteriyorum? Benim bugün vereceğim on üç karşılaşmanın tam hatırlamıyorum ama on bir ya da on iki tanesi ilk yarı sıfır buçuk üst öneriyor Excel. Bunları değerlendirin diye arkadaşlar. Mesela iki buçuk üst size riskli gelir, bir buçuk üst oynarsınız. Ya da ilk yarı gol oynarsınız. Ben buradaki seçeneklere bakın, bu maç için dört tane ideal seçenek çıkmış Excel'e göre. Burada çıkan seçenekler idealdir arkadaşlar, sürpriz değildir. Yani olma ihtimali yüksek seçeneklerdir. Buradan istediğinizi değerlendirebilirsiniz. Ama ben e, gerek ikili üçlü kombinler yaptığım için bir tık oran yükseltmek için iki buçuk üstü kullandım. E, ama dediğim gibi ben bu maçların hepsini ilk yarı sıfır buçuk üst olarak değerlendiriyorum. Bunu da size bilgisini vereyim. Yani Excel'i bu şekilde göstermemin sebebi kendiniz de yorumlayıp kazanabilmeniz adına.
Bu maç için iki buçuk üst dedik. Üçüncü maçımızda devam ediyoruz. Hollanda'ya geçtik. Saat üç buçukta Alkmaar Ajax maçı arkadaşlar. Yine bol gollü geçmesini beklediğim bir müsabaka. Zaten Excel'imiz de öyle söylüyor. Maç sonu iki, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Bizim Excel'imizin bize sunduğu ideal seçenekler. Ee, bunlardan hangisini alacağız derseniz e, karşılıklı gol var alınabilir. İdeal bir tercih. Ama ben e, bir tık daha zorlayıp iki buçuk üst tercihini kullanacağım. Bugün zaten iki buçuk üst olarak bütün maçları önereceğiz. Dün K G'leri önermiştik. Bugün iki buçuk üst olarak önerilerde bulunacağız. Alkmaar Ajax maçı için iki buçuk üst ideal tercihimizi sizlere önereceğiz. bir kırk iki oranı var arkadaşlar. Kaldı ki Hollanda Ligi'ne göre bence güzel bir oran bu. Dilerseniz siz de bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dördüncü maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar dünkü videoda bahsetmiştim. Her videoda bahsediyorum ama yine söyleyeyim. Bu Excel'e sahip olmak istiyorsanız altta görmüş olduğumuz akan yazıda mail adresimiz var. Oraya mail atıp V I P grubumuza gelip hem Excel'imize hem de her gün bültene göre vermiş olduğumuz kuponlara erişim sağlayabilirsiniz. Üyeliğiniz boyunca aylık şekilde veriliyor V I P üyelik. Üyeliğiniz boyunca hem Excel'lerimizi hem de kuponlarımızdan faydalanabilirsiniz. Hemen üstte de görmüş olduğunuz gibi sosyal medya iletişim adreslerimiz var. Oralardan da bizleri takip edip e, oralardan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olalım. E, hazır bölmüşken hemen hatırlatalım tekrar. E, beğenmeniz bizim için çok önemli. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar deyip dördüncü maçımızda devam edelim. Yeni Malatyaspor, Çaykur Rizespor, e, düşmüş Malatyaspor ve sonradan açılan Çaykur Rizespor arkadaşlar. Büyük ihtimal düşecek. Matematiksel olarak şansı var ama bence düştü. Kaldı ki son üç dört maçtır da gayet güzel oynuyor Çaykur Rizespor. E, Gedson Fernandes farkını her zaman söylüyorum. Ben iki rahat takımın güzel bir maç izlettireceğini düşünüyorum bize. Bol gollü bir maç geçecektir. Excel'imizin önerdiği seçenekler maç sonu iki, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve iki buçuk üst olarak e, biz buradan neyi seçeceğiz? iki buçuk üst tercihini seçeceğiz arkadaşlar. Çok da güzel oranı var. bir elli iki oranı var şu an itibariyle. Dileyen arkadaşlarım değerlendirebilirler. İlk yarı gol de çok iyi bir seçenek gibi duruyor burada ama ben iki buçuk üstünü tercih edeceğim. Önerim o yönde. Dediğim gibi bir on bir on beş orandan ziyade bir elli iki oran öneriyorum sizlere. iki buçuk üst arkadaşlar bu maç için tercihimiz.
Şimdi beşinci maçımızla devam ediyoruz. İspanya'ya geldik. Villarreal Sevilla maçı arkadaşlar. Bakın kısır bir maç olacağını söylüyor Excel. bir buçuk üst ve ilk yarı bir buçuk alt seçeneklerini sunmuş sadece. Diğer seçeneklerin hepsi e, riskli diyor. iki buçuk üst de olabilir, K G de olabilir, ilk yarı gol de olabilir bu maçta. Fakat Excel bunları riskli bulmuş arkadaşlar. O yüzden ben burada e, bunun oranını çok beğendiğim için e, Excel'imin dışına çıkacağım bu maçta. Kendi düşüncemi söyleyeceğim. Villarreal Sevilla maçı için karşılıklı gol var tercihini önereceğim. Ama e, kesin gördüğümüz ideal kuponlarımıza değil arkadaşlar. Daha böyle yüksek oranlarda tercih ettiğimiz kuponlarımıza bunu ekleyeceğiz. Çünkü dediğim gibi biraz riski var. Fakat oranı çok güzel. bir altmış altı oranı var şu an itibariyle. Bence harika bir oran. Mesela bunu ekleyip yanına bir maç daha ekleyip iki iki buçuk oran yakalayabiliriz. O yüzden e, Excel'im riskli demiş ama ben nacizane kendi önerimle karşılıklı gol var diyorum. Oranı çok güzel olduğu için fakat garanti ideal kuponlara koymuyoruz arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Karşılıklı gol var diyoruz ve bir altmış altı oranı değerlendiriyoruz burada. Altıncı maçımıza geçelim. Feyenoord P S V yine çok gollü geçmesini beklediğim bir müsabaka. Zaten Excel'im de o şekilde yorumladı. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkıyor arkadaşlar. Hatta burada üç buçuk üst bile değerlendirilebilir. Benim düşüncem o yönde. Ee, biz bu maçta ne alacağız diye soracak olursanız ideal tercih olarak iki buçuk üst tercihini önereceğiz. bir otuz dört oranıyla arkadaşlar, bir otuz dört oranı var. iki buçuk üst seçeneğinin bu maçı da bu şekilde önermiş olacağız. İlk yarı gol yüzde doksan dokuz gelecektir. Erken gelirse canlıdan ilk yarı bir buçuk üstüne girilebilir. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Fakat iki buçuk üst bir otuz dört orandan ideal kuponlarımıza ekleyeceğiz bu maçı. Şimdi yedinci maçımıza geçiyorum. Bu arada arkadaşlar videonun ilerleyen bölümlerinde iki maçlık bir yüksek oran paylaşacağım. Sürpriz niteliğinde. Lütfen videoyu devam edelim izlemeye. yedinci maçımız İsveç Ligi'nden Kalmar Hammarby maçı arkadaşlar. Taraf bahisleri riskli. İlk yarı gol demiş. İlk yarı bir buçuk altı, bir buçuk üst demiş arkadaşlar bu maç için. Ee, ne yapacağız bu maç için? Yine Excel'in riskli kısmına gideceğim. Ben çünkü oran yükseltmek için gideceğim buna. Az önceki maçta da öyleydi. bir buçuk üst ideal kuponlara eklenebilir. Oranı ne bilmiyorum. Fakat ben burada e, az önce de dediğim gibi ideal kuponlara değil e, bir tık daha yüksek oranlı denediğimiz kuponlarda bunun iki buçuk üstünü değerlendireceğim arkadaşlar. bir altmış sekiz orandan bunu deneyeceğim. Mesela bu Kalmar bir altmış sekiz ve Villarreal karşılıklı gol var bir altmış altı. Yani ikisini e, bir şekilde kombin yaparsanız arkadaşlar ikili maç gayet güzel oran verecektir bizlere. Mesela Villarreal maçı neydi? bir altmış altı oranı vardı. Bunun da bir altmış sekiz, iki seksen gibi bir oran yapıyor arkadaşlar. Denenebilir ama dediğim gibi güvendiğimiz ve ideal kuponlarımıza koymayacağız bu iki maçı. İkili bir kombin olabilir arkadaşlar. Tercihim iki buçuk üst bir altmış sekiz oranda. Şimdi sekizinci maçımızla devam ediyoruz. İngiltere'ye gidiyoruz arkadaşlar. Liverpool Tottenham'la kendi evinde berabere kaldı. O yüzden Manchester City bu maçı kesinlikle alacaktır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Çok büyük bir futbol şanssızlığı yaşamazsa zaten Excel'de görüyorsunuz yemyeşil ve en altta bir tane kırmızı var. K G yok diyor. Hiç karşılıklı gol işine girmeyeceğim. iki buçuk üst içine de girmeyeceğim. Çünkü City iki tane atıp bırakabilir. Ee, o yüzden burada alacağım tek bir tercih var arkadaşlar. Maç sonu bir zaten yüzde doksan dokuz gelecektir. Fakat oran yok. Burada ben Manchester City'nin maç başlar başlamaz ilk yarıdan e, bir gol, hatta iki gol bulacağını düşünüyorum ve ilk yarıdan fişi çekip Liverpool'la puan farkını ilk yarıdan açmış olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden buradan tek bir ideal tercihim var. İlk yarı bir tercihi şurada görüyorsunuz. İlk yarı bir tercihini kullanacağım. bir otuz sekiz orandan benim ideal tercihim arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa siz de ideal kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. dokuzuncu maçımızla hemen devam edelim. Evet, günün derbisi arkadaşlar. Beşiktaş Fenerbahçe karşılaşması. Ee, taraf bahisleri riskli. Excel'im önermemiş. İlk yarı gol olur demiş. Bir buçuk üst olur demiş. iki buçuk üst olur demiş ve karşılıklı gol çıkar demiş arkadaşlar müsabaka için. Ee, şimdi baktığımız zaman normal internette iddaa sitelerine olsun, analiz sitelerine olsun falan, ee, yani topluluk içinde olan sitelere baktığımızda Fenerbahçe'yi bir tık daha üstte tutmuş Spor severler. Ee, tabii ne olacağı belli olmaz. Bu derbi arkadaşlar. Benim burada tek bir önerim olacak. Ben bu maç için karşılıklı gol var seçeneğini önereceğim sizlere. bir kırk iki gibi bir oranı var arkadaşlar. Ayrıca maçın iki buçuk üst hatta üç buçuk üst bandına taşınacağını da düşünmekteyim. Fakat ben iki takım da gol atar deyip bir kırk iki orandan ideal kuponlarıma ekleyeceğim. Size de önerim bu yönde olacak arkadaşlar. onuncu maçımızla devam edelim. Norveç saat yedide başlayacak. Bodo Glimt Lillestrøm maçı arkadaşlar. Maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Şimdi burada hangi tercihi kullanacağız? Bu tercihlerin hepsi gelebilir. Karşılıklı gol belki biraz daha e, riskli diğer seçeneklere göre. Ben burada arkadaşlar Bodo'nun gerçekten patlama maçı olduğunu düşünüyorum ve tek başına bile iki buçuk üstü taşıyabileceğini düşünüyorum maçı. E, iki gol kesin bekliyorum. Deplasmanda bir gole karşılık verebilir. iki bir ya da üç bir gibi bir skor bekliyorum. O yüzden bu maçla ilgili tek bir tercihim var. O da iki buçuk üst arkadaşlar. bir otuz yedi orandan e, aşağı yukarı en az üç gol, dört beş gol olabileceğini de düşünüyorum bu maçta ben. bir otuz yedi orandan iki buçuk üst tercihini ideal kuponlarımıza ekleyeceğiz arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. on birinci maçımıza geçelim hemen. İtalya'ya geçtik arkadaşlar. Salerno Cagliari maçı. Ee, sıkıntılı bir maç. Gol yönlerinden problemli. Excel'im de söylüyor zaten. sıfır sıfırda bitebilir. bir birde bitebilir. Ee, ev sahibi bir tık oynuyor bu aralar. bir sıfırda yenebilir. Yani kısır bir maç olmasını bekliyorum. Zaten Excel'im de o yönde sonuç vermiş. Burada alınabilecek ideal tercih nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, e, ilk yarı bir buçuk alt alınabilir. bir otuz sekiz oranı var şu an itibariyle. Yani iyi de bir oran. Onun dışında e, ilk yarı sıfır alınabilir. bir doksan sekiz bir oranı var. Bunu da yine yüksek kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Ama benim burada idealim ilk yarı bir buçuk alt arkadaşlar. Hatta ilk yarının sıfır sıfır biteceğini düşünüyorum. Nacizane fikrim o yönde. İkinci yarıda olursa en fazla iki gol olur diye düşünüyorum. Ee, o yüzden iki buçuk alt da ideal bir seçim gibi duruyor. Fakat hiç o şeylere girmeyeceğim. Çünkü burada Excel'imden de faydalanıyorum. Riskli demiş. Eğer iki buçuk alta güvenseydi alt derdi. İlk yarı bir buçuk alt deyip bir otuz yedi, e, Pardon, bir yirmi beşmiş arkadaşlar bunun, bunun oranı. İlk yarı bir buçuk alt bir yirmi beşmiş. Yani ideal kuponlarda değerlendirilebilir ya da isterseniz bu maçı hiç kuponlara eklemezsiniz. Neden bu maçı ekledim diye soracak olursanız peki ilk yarı sıfır biteceğini düşünüyorum. bir doksan sekiz orandan bunu belirtmek istedim sadece arkadaşlar. Dileyen yüksek oranlarla oynadığı kupona bunu ekleyebilir. İlk yarı sıfırını. Diğer maçımıza bir bakalım. Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Leipzig-Augsburg maçı. İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst ve iki buçuk üst seçenekleri çıktı karşımıza. Ee, Leipzig Augsburg'u yenebilecek güçte, fakat ben Augsburg'un ilk yarı e, bir defans yapıp ilk yarı böyle Leipzig'in işi bitiremeyeceğini düşünüyorum. Tabii dediğim gibi futbolda hiç belli olmaz. İlk pozisyonda bir penaltı çalınır Leipzig'e, öne geçer. Augsburg açılır, iki olur, üç olur, dört olur. Ama normal standartlarda sürpriz, maç içinde bir sürpriz olmadığı sürece ben ilk yarıda çok fazla e, Leipzig'in maçı koparabileceğini düşünmüyorum. Augsburg biraz direnecektir. İkinci yarı Leipzig'in daha etkili olacağını düşünüyorum. O yüzden burada da benim önerim ikinci yarı bir arkadaşlar. İlk yarı hiçbir şekilde bahis almıyorum. İkinci yarı bir diyorum. bir otuz sekiz oranda. İdeal kuponlarımıza da bunu ekleyeceğiz arkadaşlar. İkinci yarı bir olarak Leipzig Augsburg maçını sizler de isterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz müsabakayı. Şimdi son maçımıza geçtik. Norveç Ligi'nden Hamarkameratene Aalesund maçı arkadaşlar. Hamkam Aalesund maçı yani. İlk yarı sıfır buçuk üst demiş. İlk yarı bir buçuk alt ve bir buçuk üst demiş. Bu da e, sıkıntılı bir maç. Yani iki buçuk K G'ler falan biraz riskli görmüş. Peki burada ne alacağım? Yine e, çok ideal olmamakla birlikte Excel'im de riskli bulmuş. Ama ben iki takımın da birbirlerine birer gol atıp maçın da bu şekilde biteceğini düşündüğüm için bu maçı ekledim arkadaşlar. Yani bu maçta bir bir skor bekliyorum. Tabi bunu böyle oynamıyorum. Karşılıklı gol var olarak değerlendireceğim ama ideal kuponlarıma koymayacağım. Bu yüksek oranlı kuponlarıma koyacağım. Hangisiydi bunlar? Bu maç. Ee, onun dışında işte Salerno maçı vardı. İlk yarı sıfır dedik. bir doksan sekiz. Onu koyabiliriz. Kalmar iki buçuk üstü bir altmış sekiz eklenebilir ve Villarreal Sevilla karşılıklı gol var. Bu dört maçı gerek ikili ikili gerek dörtlü yapıp sistem şeklinde koyabiliriz kuponlara. Bu maçı ideal kuponlarımıza koymuyoruz. Karşılıklı gol var diyorum. Yine söylediğim gibi iki takım da birer gol atıp maç o şekilde biter diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi analizlerimizi bitirdik. on üç tane e, gerek ideal gerek daha yüksek oranlı analizimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar bir tane hemen böyle sürpriz niteliğinde iki maçlık bir kupon söyleyeceğim. Dileyen tekli tekli oynasın. Dileyen ikisini birlikte oynasın. Dileyen sisteme çevirsin. Dileyen üstüne maç eklesin bu söylediğim maçlardan. Tercih size kalmış. Ben sadece ikili oynayacağım ve size bu şekilde öneriyorum. Nasıl oynayacağınızın keyfi size kalmış arkadaşlar. Şimdi öncelikle Metz Lyon maçı için ilk yarı bir buçuk üst arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk üst olacağını düşünüyorum bu maçın. iki sıfır üç orandan ilk kuponumun ilk maçı ve ikinci maçta arkadaşlar Feyenoord P S V maçı. Bunun da dört beş gol aralığında biteceğini düşünüyorum ve bunun da oranı iki yetmiş yedi. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. İki maçlı kuponumun ilk maçı Metz Lyon maçı. İlk yarı bir buçuk üst iki sıfır üç orandan. İkinci maçımızda Feyenoord P S V dört beş gol iki yetmiş yedi orandan. Bu iki maç toplamda beş nokta altmış iki oran yapıyor arkadaşlar. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz maç eklersiniz, isterseniz tekli tekli alırsınız. Tercih size kalmış. Ben bu şekilde ikili bir kombin yapıyorum. Sizlere de bunu paylaşıyorum. Karar sizin arkadaşlar. Ee, böylelikle pazar günü videomuzu da bitirmiş olduk. Tekrar edeyim. Excel'imize ulaşmak isteyen arkadaşlar, Excel'imize sahip olmak isteyen arkadaşlar aşağıda kayan yazıdan bize mail atıp şartları, fiyatı ve bilgiyi alabilirler. Fiyat gerçekten cüzi arkadaşlar. Öyle sormadan kafanızda bir şeyler canlandırmayın. Öyle iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz değil. Ekonomik bir fiyatı var. Artı üstte görmüş olduğunuzda sosyal medya adreslerimizden bize ulaşıp yine bununla ilgili bilgi alabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Ee, hepinize bahislerinizde bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.